Merhaba arkadaşlar. Bugün altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelen Venüs-Satürn etkileşiminden, aynı zamanda altı Şubat tarihindeki diğer gezegensel etkileşimlerden sizlere bahsedeceğim. Ee, önemli bir görünüm. Bugün değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki Venüs'ün, Satürn'ün, diğer kişisel gezegenlerin etkileşimleri çok az rastladığımız, e, asla benzerine rastlanmayan etkileşimler değil. Ancak yine de zorlayıcı gökyüzü etkileşimleri altında güzel görünümler varsa bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bir Şubat tarihinde Venüs artık Kova burcuna yerleşti. Kova burcunda bulunan Güneş, Merkür, Jüpiter, Satürn gibi gezegenleri de değerlendirecek olursak aslında Kova burcundaki yoğunluğu zaten birçok videoda aktarmaya çalışıyorum sizlere. Bu yoğunluk Şubat'ın sonuna kadar da devam edecek. Güneş'in buradan uzaklaşması, Venüs'ün buradan uzaklaşması ve Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber aslında Kova burcu enerjilerinin biraz daha rahatlamaya başlayacağı bir sürece de geçiş yapacağız. altı Şubat tarihine baktığımızda Ay Yay burcunda ilerlerken özellikle Ay ve Neptün arasında da bir kare görünüm meydana geleceğini görüyoruz. Ay ve Neptün kare görünümüyle beraber duygusal anlamda bugün içerisinde biraz daha inişli çıkışlı, biraz daha ikilemli bir ruh halinde hissedebiliriz kendimizi. Zira Ay değişken bir burçta, Neptün'le, Balık burcundaki Neptün'le etkileşime giriyor. Dolayısıyla bu noktada özellikle değişken burçlar, yani ikizler, yay, başak ve balık burçları belki karar vermekte zorlanabilirler. İki seçenek arasında kalabilirler. Bir konuyla alakalı beklentilerinin, bilhassa duygusal beklentilerinin istedikleri doğrultuda ilerlemeyişi biraz can sıkabilir. Tabii ayın görünümleri aslında maksimum bir günlük ya da birkaç saatlik etkileşimlerdir. Yani gün içerisinde modumuzun düştüğü birkaç saat sonrasında tekrar toparlanabilir. Dolayısıyla burada özellikle büyük beklentiler, büyük idealler, büyük hedefler için çok doğru bir gün içerisinde olmayacağız. Hedeflerimize ve beklentilerimize biraz daha gerçekçi olmamızı gerektiren bir görünüm söz konusu. Aynı zamanda ayın e, Kova burcundaki Güneş ve Jüpiter'le de çok güzel görünümler yaptığını görüyoruz. Yani bu noktada duygularımızı ve mantığımızı aynı kefede e, değerlendirebilirsek, evet, güzel bir gün, verimli bir gün olabilir bizler için. Yani çok fazla hayalperest, çok fazla idealist davranmamamız gereken, biraz daha gerçekçi davranarak ama duygularımızı da göz ardı etmeden e, hareket etmemiz gereken bir gün içerisinde olacağız. Zaten haftalık yorumlarda da aslında bugüne dair detayları sizlerle paylaşmıştım ama ara ara bazı günler için daha detaylı paylaşımlar yapıyorum, zaten takip edenler bilir.
Evet, bu noktada e, Venüs'ün Satürn'e kavuşumu Kova burcunun altı derecesinde, beş altı derecesinde meydana gelecek arkadaşlar. E, demek ki Aslan burcu, Kova burcu, Akrep burcu ve Boğa burcunun ilk beş derecesi aktive olacak. E, burada tabii ki kare görünümler, karşıt görünümler söz konusu olacağı için biraz daha zorlanarak bir takım projelere başlanabilir. Ancak bunun yanı sıra hava ve ateş gruplarının yine saymış olduğum beş derecesi, ilk beş derecesi de çok büyük destek alacak bugün itibariyle. Venüs biliyorsunuz aşk, şans, e, para, e, bereket gezegenidir aynı zamanda. Yani Jüpiter'in biraz daha kişiselleştirilmiş halidir. Dolayısıyla e, tabii Venüs'ün Kova burcu geçişiyle beraber ilişkilerde biraz daha özgür bir bakış açısına sahip olacağımız, biraz daha rahatlamaya başlayacağımız, oğlak enerjisinden çıkarak paraya, para kazanmaya, maddi değerlere karşı da biraz daha uzak, biraz daha e, özellikle bilginin önemli olduğunu e, idrak edeceğimiz bir süreç e, ortaya çıkacak. Bu ikili ilişkilerde de bu şekilde ilerleyecek. Maddi konularda da bu şekilde ilerleyecek. Yani temel motivasyonumuz bir ilişkiye başlamak değil, doğru bir ilişkiye başlamak olacak. Veya temel motivasyonumuz para kazanmak değil, gerçekten başarıyı elde etmek olacak. Yani Kova burcunun biraz daha e, aslında amacı budur arkadaşlar. Yani bilgiyi önemsemek, özgürlüğü önemsemek, farklı ve sıra dışı olanı ortaya çıkarmaktır. Bu doğrultuda aslında Venüs'ün Kova burcu geçişiyle beraber çok farklı ilişkilerin yaşanacağı, asla e, iki kişinin uyumlu olmadığını düşündüğünüz dışarıdan baktığınız zaman e, bu tarz ilişkilerin başlayacağı bir döneme de giriş yapmış bulunmaktayız. Ama burada önemli olan paylaşım, önemli olan birbirine e, bir değer katabilmek, bir anlam katabilmektir. Bu doğrultuda e, özellikle parasal anlamda da daha çok teknolojinin, bilimin, uzayın, farklı ve sıra dışı işlerin para kazanma aracı olarak kullanılacağı bir dönem içerisinde de bulunduğumuzu söyleyebilirim. Peki Venüs ve Satürn arasındaki bu etkileşim bizlere neler getirecek? Satürn biliyorsunuz e, sorumluluk ve karma gezegeni. Satürn bir burçta e, herhangi bir gezegenle etkileşimdeyken e, bize büyük başarılar, büyük şanslar, büyük fırsatlar vaat etmez. Satürn'ün temel amacı şudur ki eğer, eğer sen çalışırsan, gerekli emeği gösterirsen, gerekli çabayı gösterirsen evet başarı kaçınılmazdır. Ancak bu doğrultuda etik ve ahlaki kuralları çiğnersen, kısa yoldan para kazanmaya, kısa yoldan başarı elde etmeye odaklanırsan bu konuda tökezlersin ve bir takım yaşam dersleri almak durumunda kalırsın. Dolayısıyla burada Satürn'e göre davranmamız gereken ilişki modelleri başlatabiliriz arkadaşlar. altı Şubat tarihinde özellikle sağlam, istikrarlı ve güvenilir ilişkiler için çok doğru bir zaman olacaktır. Her ne kadar Merkür retro olsa dahi Ee, ki zaten bunu ara ara vurguluyorum videolar içerisinde. Merkür Retro diye arkadaşlar tası tarağı toplayıp tabii ki çekilmeyeceğiz hayattan. Bazı başlangıçları da yapmak mecburiyetindeyiz. Özellikle retrodan önce başlattığımız, üzerine araştırdığımız, üzerine değerlendirme yaptığımız, yaptığımız konularla alakalı başlangıçlar açısından ben bir sakınca görmüyorum. Ama genel olarak gezegensel etkileşimlere baktığımızda evet zorlayıcı bir enerji altındayız Şubat'ın yirmi birine kadar. Bu doğrultuda eğer seçeneğiniz ve tercih yapma şansınız varsa bu tarihi öteleyebilirsiniz. Ama altı Şubat tarihi de Merkür Retrosu'na rağmen sağlam ilişkilerin başlanacağı, eğer bir iş arıyorsanız, bir iş başvurunuz varsa belki çok kalıcı, hayatınızda çok önemli olacak bir işe başlayacağınız gündemleri de işaret edebilir. Aynı zamanda maddi anlamda hayatınızda istikrarlı bir kazanç sağlayacak gelirleri elde etmenize yarayan mesleki tercihleri de ön plana çıkarabilir. Bu doğrultuda <laughs> cümleler bazen dönüyor. Özellikle ciddi ilişkiler zamanı diyoruz. E, bu dönemde tanışacağınız, karşılaşacağınız, aşk yaşayacağınız kimseler belki e, ciddi birlikteliklerle sonuçlanabilir. Yine keza aynı zamanda iş birliktelikleri olarak değerlendirecek olursak bu dönemdeki başlanan işlerin uzun vadeye yayılacağı, gerçekten çaba, emek ve sorumluluk gerektireceği ancak sonucunda size güvenli bir liman sağlayacağını da söyleyebilmek mümkün. Tabi burada Venüs Satürn kavuşumu meydana geliyor ancak herhangi bir etkileşimi yok mu baktığımız zaman? Hayır, e, var. E, altı derece Boğa burcunda bulunan Uranüs'te de bir kare görünümü olacak. Bu Venüs Satürn kavuşumunun ki zaten biliyorsunuz Şubat ortasında bunun ayrıca videosunu inşallah sizlerle paylaşacağım. E, iki bin yirmi birin temel e, konusunu içeren Satürn-Uranüs karesi meydana gelecek arkadaşlar. E, burada demek ki bu Venüs Satürn kavuşumu ile beraber bu durum tekrar aktive olacak. Yani evet, ciddi bir ilişkiye başlayacaksınız. Ancak bu ilişkinin sorumluluğu, bu ilişkinin sağlamlığı sizin değişen koşullara ne kadar adapte olduğunuza bağlı olarak değişecek. Yani belki de dediğim gibi Venüs'ün özellikle Kova burcunda bulunmasıyla beraber toplum tarafından, dış dünya tarafından, etrafınız tarafından çok onaylanmayan, çok istenmeyen profillere çekilebilirsiniz. Ve bu ilişkiyi sürdürmek, bu ilişkinin arkasında durmak ciddi bir emek, ciddi bir çaba ve sorumluluk gerektirebilir sizler açısından. Bu bağlamda e, bu değişen koşullarla, ani durumlarla, tepkisel davranışlarla mücadele edebilmeyi de bilmek gerekecek. Eğer bu mücadeleyi sağlayamazsak, gerekli çabayı ve emeği gösteremezsek, farklı olan koşullara adapte olamazsak ilişkileri kaybetme ihtimalimiz söz konusudur. Gerçekten kolaya kaçmamamız gereken bir süreç içerisindeyiz. Bir taraftan eskiyi, eski değer yargılarımızı göz önünde bulundururken aynı zamanda değişen koşulları da değerlendirmeliyiz. Yani taraflardan birini seçmek yerine bu iki kombinasyonu çok sağlam bir şekilde harmanlamayı becerebilmemiz gerekiyor. Zaten iki bin yirmi bir senesi Uranüsyen bir sene. Yani Kova burcu temalarına alışmamız gereken bir sene arkadaşlar. Farklı olan, sıra dışı olan, ilginç olan, Değişik olan ne varsa bunlara yönelik bakış açımızı ve ön yargımızı kırmamız gereken bir sene içerisinde olacağız. Dolayısıyla evet, Venüs satürn kavuşumu bize bir takım şanslar getirirken ani durumlara, beklenmedik durumlara, sürpriz durumlara da açık olmalıyız. Gökyüzü bu sene için e, değişime direnç gösterenleri desteklemiyor arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak belirtmek istiyorum. Evet, bugüne dair söylemek istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı paylaşırsanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve zil tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.